ENS Yayınları AYT Matematik Çalışma Defterinden güzel bir fonksiyon ters alma sorusu arkadaşlar. Şimdi bir kere birebir örten diyorsa fonksiyonun tersi alınıyor demektir. Peki bu şekil fonksiyonların tersi nasıl alınıyordu? Pay kısmındaki x'in önündeki katsayıyla paydadaki sabit terim yerleri değişiyor ama işaretleriyle beraber. Hemen ben bu fonksiyonun tersini de almak istiyorum. B yukarı çıktı ama eksi b olarak artı 1 bölü 4x eksi a. A da aşağı eksi a olarak indi. Peki bana bunları niye vermiş bu? Neden? Çünkü fonksiyonun tersi alınmadan önce tanım kümem burası. 2 yazarsan diyor paydayı 0 yapar. Ondan dolayı alma diyor. Şimdi fonksiyonun tersi alındıktan sonra tanım kümesiyle değer kümesi yer değiştirir. Bu sefer de bu şekil oluyor. O zaman da tersi alınınca buradaki 3 değeri burayı 0 yapıyor. Olay bu. Şimdi başlangıçta ben 2'yi normal şurada yazıyorum ve bu diyorum 0. Buradan b eksi 8 geldi. Bu 3 değerini de tersi alındıktan sonra yazıyorum. Pardon. 3 yazdım. Eksi a eşittir 0. A da buradan 12 çıktı. A çarpı b değerim 12 çarpı eksi 8'den 2 kere 8 16 desek eksi 96 olarak bulundu. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.